Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, villa projemizi ikinci videosunda sizlere kolon çizmeyi göstereceğim. Ee, geçen videoda aksarımızı atmıştık. Şöyle göstereyim size. Şunu saklayalım. Haydi, evet, aksarımızı atmıştık bu şekilde. Aksarımızı attık ve kat yükseklerimizi belirlemiştik. Ee, kat yükseklerimizi belirlerken su basmanı vermeyi unutmuştuk. Ee, öncelikle şu su basmanı verelim arkadaşlar. Evet, projeye tekrar gelelim. Su basmanı, su basmanımız elli santim arkadaşlar. Hemen elli santimlik bir su basman verelim. Görünüşlere geliyoruz. Evet. Şunu elli, birinci katı üç yüz elli, çatı katı da altı yüz elli yapalım. Su basmanımızı verelim arkadaşlar. Evet. Tekrar zemin kata gelelim. Arkadaşlar kolonlarımız, standart kolonumuz otuza altmış, haricinde perde kolonlarımız var. Önce standart olan kolonlarımızı atalım. Kolonun kısa yolu C L arkadaşlar. Üstten seçmek içinse Architecture sekmesinde column, column bölümünde Structure column'unu seçebiliriz arkadaşlar. Sol tarafta Properties kısmında gördüğümüz gibi çelik kolonumuz var. Bunu hemen betonar, betonarme yapalım arkadaşlar. Load Family'den. Load Family'de Structural Columns. Buradan e, Concrete yani betonu seçiyoruz arkadaşlar. Ben otuz altmış kolon seçeceğim. Bu kare bana dikdörtgen lazım. Rectangular column'unu seçiyoruz arkadaşlar. Evet. Kolonumuz geldi arkadaşlar. Ee, Edit Type'tan hemen özelliklerini belirtelim. Öncelikle ismini değiştirerek başlayalım arkadaşlar. otuza otuza altmış kolon yazalım. Tamam dedikten sonra eni otuz, yüksekliği genişliği altmış santim olsun. Evet.
Daha sonra üstteki e, modify kısmında bunu height, yani yükseğe çıksın, kolonumuzu bıraktığımız yerde yükseğe çıksın. Bunu seçiyoruz ve şu an zemin kat planındayız. Birinci kata kadar çıksın istiyoruz arkadaşlar. Evet. Tam ortayı seçmediğinden öncelikle boş bir yere bırakıp sonra seçip Move seçeneğini seçerek kolonu üstüne getiriyoruz arkadaşlar. Evet, ilk kolonumuzu koyduk arkadaşlar. Daha sonra bunu kopya yaparak belirttiğimiz yerlerdeki kolonların üstüne kolonlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. İki tane kolon var burada. Evet. Tekrar copy diyoruz. Kısa yolu C O. Dik olan kolonlarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şurada multiple'ı seçmediğimiz arkadaşlar kopya yaparken sadece bir defa kopyalar. Eğer multiple'ı seçersek multiple e, istediğiniz kadar copy yapar arkadaşlar. Multiple'ı seçiyoruz. Dikey olan kolonlarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi yatay olanları yerleştirelim. Evet. Perde duvarımız kaldı arkadaşlar. Onu da wall ile yapacağız. Ee, dikkat etmemiz gereken nokta kolonumuzun malzemesiyle aynı malzeme olması. Kolonun malzemesini öğrendikten sonra şurada Structural Materials var. Ona bakarım arkadaşlar. Evet, Concrete Cast in Place Gray malzememiz. Ee, öğrendikten sonra wall, wall'u seçiyoruz arkadaşlar. Kısa yolu W A. Ee, perde duvarımızın genişliğini önce ölçelim.
Evet, otuz santim arkadaşlar. Tekrar wall'u seçtikten sonra Edit Type deyip e, duvarımızı özelliğini belirleyelim arkadaşlar. Öncelikle isminden başlayalım. Perde duvar Edit diyelim. Genişliği otuz santim. Malzemesi concrete cast in place. Evet. Malzememizi seçtikten sonra duvarımızı, perde duvarımızı yapmış oluyoruz. Üstteki Modify Place Wall'daki özelliklerimizi tekrar seçelim arkadaşlar. Yükseğe çıkacak. Height e, zemin katta birinci kata kadar çıkacak. Wall Center Line hani çizerken e, duvarın ortasından mı başlasın istiyor. Yoksa köşesinden mi e, başlasın onu belirliyoruz arkadaşlar. Ben köşesinden başlamasını istiyorum. E, finish Face Exterior dış tarafı, Finish Face Interior iç tarafından çizer arkadaşlar. Ben dış tarafını seçiyorum arkadaşlar. Evet, duvarımızı, perde duvarımızda çizdik arkadaşlar. Evet. Ee, üç boyuta geldiğimizde taşıyıcı kolonlarımızı ve perde duvarımızı çizmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.